Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ve Vampires diyesim geldi. Werewolves paketini oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu altıncı bölüm falan olacak herhalde. Bölümleri sayabiliyorum çünkü aklımda tutuyorum yani ve kısa sürede çektiğim için bölümlerin kaçıncı olduğunu artık sayabiliyorum yani. altıdayız sanırsam. Geldiğiniz için bu videoya çok teşekkür etmek istiyorum. Çok sağ olun, bu seriye gerçekten çok güzel ilgi gösterdiniz. Çok teşekkür ederim. Bu beni çok mutlu ediyor ve ben de tabii ki hızlıca yeni bölümleri çekip editleyip sizler için koymaya çalışıyorum. Hatırlatmalarımı hemen hızlıca yapmak istiyorum oyuna geçmeden önce çünkü çok heyecanlı şeyler oluyor. Birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Hemen geçeceğiz. İlk önce bu videoya denk geldiyseniz ama hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Ve bu serinin videolarını kaçırmak istemiyorsanız da zil tuşuna basıp tüm bildirimlerinizi açabilirsiniz. Böylelikle YouTube size bunun yeni videosu geldiğinde ya da başka bir videom yüklendiğinde bildirim atacaktır. Böylelikle ne yapacaksınız? Hiçbir şeyi kaçırmayacaksınız. Evet. Ve bu videoyu sonuna kadar izlediniz ya da izlemediniz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve bir tane de yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Ve şimdi hızlıca oyunumuza geçiyoruz. Peki ne yapacağız? Şimdi neden karakterimizi aslında başladım? Hep onunla başlıyorum biliyorsunuz. Bu sefer bununla başladım. Neden? Biliyorsunuz ki biz bir üçüncü bölümde mi ne? Biz bunu okuduk. Yani daha doğrusu çözdük. Ve ondan sonra ne olduğunu okuyamadık. Tıklayınca üstüne, yani böyle gelince aslında üstüne ne oldu çıkıyormuş. Ben de bunu böyle kendim dedim çevirmeye uğraşmak yerine telefonumda böyle bir özellik var. Fotoğrafı gördüğü zaman çeviriyor. Onu kullanarak, onun çevirisini kullanarak dedim her şeyi öyle okuyayım. Böylelikle hem ben yorulmamış olurum, zorlanmamış olurum, hem de daha doğru bir çeviri yapmış olurum diye düşünerekten e, bunu yapmaya karar verdim ve bunu da çevirdik. Tamam, şimdi size bunu okumak istiyorum. Diyor ki, bu kapak dört kurt pençesi izi gibi görünen bir şeyle boyanmıştır. Her biri aşağıda isimleri listelenmiştir. E, Kia, Logan, Mikal ve Wugbuk etiketlenen çalışmalarımızdan bunların orijinal dördü olduğunu hatırlarsınız diyor. E, Mooncasters'ın kurt tanıdıkları. Yani Mooncasters'lar biliyorsunuzdur belki. E, videolarda denk geldi mi bilmiyorum ama bu kasabanın aslında ilk sakinleri diyebiliriz. Yani geçmişi ve onların da tanıdığı ilk dört kurt diyebiliriz. Mooncasters ve onların akrabaları arasındaki güç transferinden sonra bile Mooncasters'ın hayat boyu güvenilir yoldaşları olarak grupta önemli bir rol oynamış olmalılar e, gibi bir şey söylüyor. Yani büyük ihtimalle Mooncasters'larla kurt adamların bir güç savaşı olmuş ama ona rağmen arkadaşlıkları ve dostlukları e, aslında bozulmamış diyebiliriz yani.
Bence güzel bir çeviriydi. Bayağı bir şey anlamış olduk. Yani Mooncasters'lar varken dört tane de e, işte Kia, Logan, Mikal ve Wugbug diye dört tane de kurt varmış. Sonra bunların herhalde Mooncaster'larla bir güç savaşı oluyor vesaire vesaire. Yani olaylar olaylar efendim. Bizim şimdi bulduğumuz birçok şey vardı. Kitaplar dışında elbette. Birincisi geçen bölümde bu kurt şeyini bulduk. Heykelini bulduk ve iki tane de şöyle yerden ay bir dakika çıkmıştı. Şimdi kızımız bunları gelip bunları da bir çözümlesin ve bunları da bir okuyalım. Çünkü hikayeyi de öğrenmek istiyoruz biliyorsunuz ki, ama bundan önce kızımız artık kızımız artık yeni bir e, şeye, statüye erişecek. E, sonunda kafayı yemekten kurtuluyor efendim. Şöyle ki ben biraz oynayayım dedim. Çünkü her şeyi böyle hızlandırmak amacıyla baktım ki Omega'da yani bayağı ilerlemişiz. Ve biraz daha ilerlettim ve sonunda videoyu başlatayım dedim. Çünkü neden olmasın. Ee, şeye götürdüm, parka götürdüm Willow Creek'teki ve oradan bir sürü şey toplayıp hepsini e, yolluyoruz. Şimdi Shinolit ve eggplantlerimiz var. Eggplantlerime bakmayın. Shinolit ve nereye gidiyorsun kız? Ne oluyor? Anne. Kız ne oluyor oraya? Rory. Rory'e ne oldu? Rory gidiyor. E kızım ne yapıyorsun? Goodbye demek için oralara kadar gidip sonra bir çıldırıyor falan, bir şeyler oluyor. Evet. Neler olduğunu gör. Bak neler oluyor. O çok havalısın falan yapıyoruz yani. Tabii kendisi bir delta, havalı olacak. Cheer de Love aradı bizi. Under what conditions kanka deyince bize iki bin beş yüzü veriyor. Bunu unutmayın. Bu güzel bir tüyo. Yani diyor senin işte büyük büyük bilmem ne dedenin işte mirası var diyor. Ben de hemen istiyorum dersen sen yani hemen money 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 give give bana ver diye. Ha, delta olduk. Bak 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 neleri öğrendim. Dur bir dakika dur, şimdi çok önemli şeyler var. Bunları hemen şimdi çevirmemiz lazım, tamam mı? Şu günlerine bak şimdi. Hemen bunu bir çevrilecek metnimizi gösteriyoruz. Şimdi çeviriyor. E, Sallanula terfi etti. Vahşi dişlerdeki delta rütbesi. Yeni kilitler açıldı. Akıl hocası ve disiplin etkileşimlerini paketle daha düşük rütbelilerde yapılabilir. Paket arkadaşları, Fury yakıtlı uyumsuzluk posteri Luna'nın envanterine eklendi ve satın almak için de mevcut. Harika. Çok iyi. Yani buradan e, neler anladık onu söyleyeyim. Yani artık e, daha e, alt rütbedeki grup arkadaşlarımız, sürü arkadaşlarımızı eğitebiliyoruz.
Bir de Pacify Unlock diyor. Yani bunda da ben anladım aslında ama gene de bir çevireyim öyle okuyayım istiyorum. Şimdi buna aslında diğerlerini rahatlatmayı, yani e, Fury oluyorlar ya hani böyle öfkelerini azaltmalarına başka e, kurt adamların yardım edebilecek bir özellik e, kazanmış. Luna öfkenin eşiğinde diğer kurt adamları nasıl sakinleştireceğini öğrendi diyor. Yani diğerlerine yardım edebileceğiz. Gerçekten. Harika. Ve dert olduk. Dur bir tane daha yolla kız. Ondan sonra okumamız gereken şeyler var. Çok önemli. Rory bak çok çalışıyorum. Benim kadar Lou çalışmıyordur. Gelip burada akrobasi gösterileri yapıyor. Neyse. Seni bir Winterfest şey yapalım. Aa, bak şimdi sana hediye vereyim. Sana Winterfest hediyesi vermedim. Bir tane time capsule vereyim. Bunu bir kere veremem. Bu benim, ben bunu asacağım. Ben dert olduğum için bu bana hediye geldi. Ben bunu evime asarım. Hediyeni beğendin mi? Sana kapsül verdim. Sürpriz, içinden ne çıkacak bilmiyorum. Sen açacaksın artık. Ay promosyon aldık ya. Hani rütbemiz yükseldi ya, çok mutluyuz yani. Havalıyız, havalı. Şunları veremiyor muyuz ya? Çok mu yaptık? He, yemek ya da toplanabilen şeyler diyor. Bunları saymıyor. O zaman biz bunları direkt satalım. Evimize döneceğiz şimdi. Ne yapmaya gidiyor? Hangout. Takılsın ya. Havalı havalı takıl. Sen artık Delta'sın yani. Sen bunu hak ettin. Sen Delta olarak bunu hak ettin yani. Gerçekten. Havalı havalı takılabilirsin. Şimdi buraya geldik. Ee, bence ne yapacakmış? Hangout yapacakmış. Ee, Lou'yu dinleyecekmiş. Lou bize ne diyecek acaba? Listen Lou diyor. Nice, Luna just received the following pack make from... <gasps> Bize soğan verdi. Arkadaşımız olduğu için. Biz ona hediye verdik ki o da bize verdi. Ah canım benim, ne kadar iyi insan. İşte ben o yüzden Lou'ya yaklaşıyorum zaten. Ne yapayım, Rory'ye hediye verdi yok, şey yaptığı yok. Kızıp duruyor etraftaki şeyleri bozunca. Kendi evim ya. Ne karışıyor anlamıyorum. Vallahi bak. Neyse. Şimdi bunu da okuyacağız birazdan. Çözsün bakalım. Biliyorsunuz Lunar Epineni diye bir şey almıştık. Bununla da bu şeyleri çözebiliyoruz. O dili çözebiliyoruz yani. İşte o adı varmış Brutus. Öyle diyor. Şimdi bunu çevirsin, hemen okuyalım. Kurt heykelinin üzerinde Brutus kazınmış bir adı vardır. Kurt adam çalışmalarınızdan hatırlarsınız ki bu kurt Gregorios Lunwick'in orijinal Mooncaster'lardan biri. Brutus dişleri ve pençeleri olan korkunç bir alfa kurttu. Mooncasters kendilerini tanıdıklarının enerjisiyle doldurduktan sonra özellikler ve yeteneklerini kabul ettiler. Brutus sayesinde Gregorius Fury'nin sınırlarını zorlama yeteneği ve savaş kazanma yeteneğini geliştirdi.
Gregorius. Gre Gregorius Ludwig. Ana nasıl ya? Şimdi bak bu Brutus ilk Mooncaster'lardan biriymiş, kurtmuş bu. Tamam mı? Ama kötüymüş yani. Kötü olanmış yani. Çok güçlü falanmış. Ve e, anladığınız kadarıyla zaten alfaymış yani. Böyle en güçlüymüş şeymiş ama alfaymış. Ama böyle kötü de bir yanı varmış. Ve Fury'yi nasıl daha iyi kullanabileceğini Gregorius'a Ludwig'e öğretmiş. Şimdi Gregorius Ludwig acaba bizim Greg mi? Acaba bizim Greg mi? <gasps> Greg olmasın? Aa, ben bu bölüm Greg'e de gideceğim. Neden derseniz şimdi herkesin videosunu izliyorum, tamam mı? Herkes bir kurt adamla tanıştıktan sonra Fated Mate'ini buluyor. Ben herkesten tanıştım. Yani Christopher'la tanıştım, karısıyla, çocuğuyla, Rory'yle, Lou'yla tanıştım. Kimseyle çıkmadı Fated Mate. Dikkat etmediysem bilemiyorum yani. Videolara bakın. Belki Greg'tir diyorum ya. Başka kurt adam kalmadı. <laughs> Belki de Greg'tir diyorum yani Fated Mate'im. Onunla tanışmam lazımdır belki. <laughs> Düşünsene Greg çıkıyormuş. Derim herhalde you artık ne oluyor? Vallahi bak. Çok komik olurdu. O yüzden yani Greg'le de tanışalım yani. Şimdi bunu çözelim. Sonra bunu çözelim. İkisini de çözelim. İkisini de çözdükten sonra ikisini de okuyalım. Çok ilginç bak. Hikayeye bak ya. Alfa Kurt. Mükemmel. Clement Frost'tan hediye isteyelim dur. Bunu tamamlayalım da mutlu olsun kızcağızımız. Clement gitme. Seninle tanışacağız. Sonra ben bir kurt olarak, uslu bir kurt olarak durdum. Senden bir hediye istiyorum. Bak evden çıkmadım, insanları korkutmadım. Uslu bir kurttum. O yüzden senden hediye istiyorum. Teşekkürler. Bana bir hediye ver. Sana bir hediye vereyim. Sana bir hediye verince sen de bana daha güzel bir hediye verirsin. Çünkü bence öyle. Evet, sana bir hediye veriyorum. Sen de bana bir hediye ver. Ne verdiğinin bir önemi yok. Senden de hediyemizi isteyelim. Bakalım ne verecek. Çok önemli. Güzel bir şey. Kalpli malpli bir şey oldu. Ne oldu, ne verdi acaba? Sevgi puanı falan mı verdin? Crystal. Ah, kamera verdi. Crystal Clear dijital kamera. En çok kullandığım kamera bu arada oyunda. Hadi şimdi bunu okuyalım. <gasps> Oo, ne kadar uzun. Oha, uzunluğa bak. Ben bunu nasıl okuyacağım acaba? Bak. Okumalarınızdan öğrendiniz ki aylar önce şimdi Moonwood Mill olarak bildiğimiz toprak aslında küçük bir antik e, Mesopotamya şehrinin eviydi. İlginçtir ki Mesopotamyalılar e, toplumun en büyük beyinlerinin bilgeliklerini uyuyarak ayda saklayan kurtlar olarak yeniden doğduklarına inanıyorlardı. Döngü Dolunay'a doğru ileri ilerledikçe büyüyen ışık giderek daha fazla depolanmış bilgeliği temsil ediyordu. Dolunay geceleri Mesopotamyalılar kurt gibi maskeler giyerler ve törensel olarak ayın depolanmış bilgeliğinden yararlanırlar. Döngü daha sonra yeni bir aya doğru ilerledikçe her gece aydan ayrılan ışık Mesopotamya halkını yavaşça dağılan bilgi ilgiyi temsil ediyordu. İlk modern kurt adamlar olarak Moonwood Mill'in Mooncasters'ı muhtemel bilgelerin, bilgi, bilgilerinin çoğunu toplamışlar. Ayın gücünü kullanarak Mesopotamyalıları incelemek. Çok ilginç. Yani Mezopotamya gibi Mesopotamya diye çeviriyor. Mesopotamyalılarmış aslında buranın ilk sahipleri ve onlar da ayın gücüne ve ayın bilgeliğine inanıyorlarmış. Ayın enerjisine inanıyorlarmış. İşte dolunayda ay işte bizi bilgilendirecek, işte onun gücüyle, enerjisiyle şey olacağız falan diye. Sonra kurt, e, kurt adamların ilk hali işte Mooncasters'lar gelmiş. E, onların yerine mi geçmiş artık yani? Ya da onların tanrısı gibi mi olmuş artık bilmiyorum ama hani buradaki işte insanlarda okuduğum gibi zaten işte kurt adam maskesi giyip falan dolunayda geziyorlarmış. Çok ilginç bilgiler gerçekten, öyle çılgın bir ilginç bir hikayesi var ki adamlar tarihi yazmış bir şehir için ya. Çok uğraşmışlar. Oo, bakın bir tane daha geldi. Hadi bunu da okuyalım şimdi. Unutulmuş diyor bakalım. Mis Mesopotamya kültürünün çoğunlukla unutulan bir diğer yönü ise inek bitkilerini sabit savunma nöbetçileri olarak evcilleştirmek ve bazen onları hareketli saldırı birimleri olarak üremek, üretmek. Gerçi açık nedenlerden ötürü hareketli inek bitkilerini güvenli bir şekilde üretmek oldukça zordu. Modern çağda sonsuz alev operasyonu görünüşe, modern çağda görünüşe göre Mooncaster sadece Mooncasters grup alışılmadık cevaplar arıyor. Vampir problemi, sonsuz alev operasyonu, Mocas, Mooncasters isimleri yüzde yüz toplam tesadüf olarak ilk bulan Mooncasters ihtiyaçlarına göre Mesopotamya sığır evcilleştirme uygulamaları adı adapte çok değişiyor da adapte etmeye çalıştılar. Başlangıçta başarılı oldu ve Mooncasters ilk başarılı bir ittifak kurdular. Söylemeye gerek yok. Evcilleştirilmiş sığır bitkilerinden biri Yinakia'yı ve Gregorius Avenue'nin en yakın arkadaşlarını zi- ziyafetledikten sonra uzun sürmedi.
Bir dakika. Ne diyor? Coprans feasted upon Yinakia, an original Mooncaster and Gregorius and Evelina Ludwig's dearest friend. <gasps> Bak şimdi diyor ki zaten burada da gördüğümüz gibi inek bitkileri evcilleştirip kullanmaya çalışmışlar. E, korumacı falan olarak. Fakat tabii ki inek bitkilerini üretmek ve yetiştirmek yani kolay bir şey değil. Sizi bile yiyebiliyorlar yani acıktıklarında. Bu yüzden de ilk Mooncaster'lardan olan Yinakia'yı yemiş. Gregorius ve Avelina Ludwig'in en yakın kankasını yemiş. Yemiş. Adam yemiş ya. İnek bitkisi yemiş. Adam yememiş. Sığır bitkisi diye çevirmesi bu arada. İlk başta inek bitkisi diye çeviriyordu ama yani hikayeyi anladınız. Çok iyi cümleler çevirmiyor ama anladınız yani. İnek bitkilerini yetiştiriyorlarmış ve bir inek bitkisi yemiş efendim. Bunu nereden buldun ya? Sandviçlerin aşkı başka bir şey. Başka bir yerde kitap mı varmış? Bunu sat. Ha. Bunları alıp alıp içine koyma. Geri koyacağım. Kitap okuma sevdası geldi kızda. Kitap okumaktan başka bir şey yapmıyor. Alıp alıp bırakıyor. Dur. Şimdi hemen bunu buraya yerleştirelim kanka. Of, çok iyi değil mi ama? Postere bak be. Oo, her yerde fotoğraf çekeceğiz artık. Kameramız var. <laughs> Kamera iyidir kamera. Bu arada vallahi çok gerçekten ilginç bilgiler edindiğimiz ve eğlendiğimiz bir bölüm oldu. Ben bayıldım, öyle söyleyeyim. Bak bunu da buraya koymuş ya. Ben hepsini gidiyorum buraya düzenliyorum, koyuyorum. Sen çıkartıyorsun okumak için. Saçma sapan yerlere bırakıyorsun. Bak gene gidiyor. Kitaplara bakma kanka, bakma. Şunu da satalım. Ne geldi? beş yüz bir şey geldi. Ha, Winterfest successful. Bu puan mı geliyor acaba buraya? Evet, puan geliyor. Bununla ilgili acaba ne alabiliriz diye düşünüyorum. Burada mesela şimdi Night Owl var ya, mesela binmiş bu. Ee, gece daha böyle ekstra özellik kazanıyormuş ama hani biz bence bunu almamıza gerek yok yani. Niye alalım ki biz böyle bir şeyi? Gece uyuyacağız biz yani. Curse Cleansing. Bunu bir alsak, bunu bir içsek. Acaba bizim bu şeylerimizi yok eder mi? Puanım var, denemek istiyorum. Gerçekten sinir oluyorum ya. Şunlar yüzünden kızımız sinir krizlerine giriyor. Sonra fury artıyor. Sonra her bölümde dönüşüyor. Aa, yokmuş bak, bunları curse olarak saymıyor tabi. O yüzden de. Ay, Clement'le aramda bir şeyler oluşmuş. Ne oluşmuş? A fantastic gift. Tabi hediyesini çok sevdiği için. Happy test yap. Chatleş biraz. Yani birazcık Lo'yla da artık bence aramızı yapmalıyız. Aa, uyuyormuş kızdı bize. Neyse. Kitap okusun arkadaşlar karakterimiz. Biz de bu bölümün sonuna gelmiş olalım.
Ee, ve bu kitaptaki bilgileri de daha sonrasında çeviririz. Aslında bu kitaplarda daha çok hikaye var. Yani hikaye kitabı olduğu için ama hikayeler eğlenceli oluyor. Okuyabiliriz yani diye düşünüyorum ben. Bugünkü bölümde aslında biraz daha kasabanın geçmişiyle ilgili hikayeler öğrendik. Mooncaster olduğunu, ilk dört tane Mooncasters olduğunu, işte aynı zamanda onlar kurtlar, kurt adamlar. Ya kurt adamlardan önce Mesopotamyalı, Mizopotam nasıl okunuyor işte bilmiyorum. Onlar olduğunu ve onların da ayın gücüne inandıklarını ve kurt adam maskesi giyip taktıklarını falan öğrendik. Gerçekten ilginç hikayeler ve güzel yazılmış yani, detaylı, harika, çok uğraştıkları belli oluyor. Bayıldım yani bu özelliğe, özellikle de paketin en iyi özelliği bence hikayeyi öğrenmek. Umarım eğlenmişsinizdir çünkü e, bu bölüm böyle pek bir şey yapmamışız gibi gözükebilir. Daha çok aslında hikayeye odaklandığımız için ama eğlendiğinize ben inanıyorum. yedinci bölümde Delta'dan, artık Delta'dan sonrası nedir bilmiyorum. Ona ilerlemek için uğraşacağız. Yani kaç tane e, rütbe var bilmiyorum ama biz o rütbelerin hepsini böyle tırmanacağız yani. Merak etmeyin. Alfa olamazsak kendi grubumuzu kurarız. Hiç önemli değil. Bak şimdi Somber Howl diye bir şey var. Bu Fury'yi biraz daha azaltıyor yani. Fury'yi e, böyle onu yaptığımız zaman daha böyle bir azalıyormuş. Belki bunun yükselmesi sırasında yani e, biliyorsunuz o yuvarlak doluyor ya, o sırada işe yarayan bir şeydir. O yüzden biz Fury'yi biraz daha azaltmak amacıyla bunu alalım ama ondan sonra da hemen bunu almamız lazım. Çünkü bu Rampage'e e, girdiğimiz zaman yani Rampage'e girdiğimiz zaman yani tamamen dönüştüğümüz zaman bunu yaptığımızda e, eğer işe yararsa bu tamamen Rampage'i geçirmeden eski halimize dönebiliyormuşuz. Bu da önemli. İkisini de sırayla almayı düşünüyorum ama ilk önce bunu almayı düşünüyorum. Biliyorsunuz ki bunu almadan bunu almayı düşünmüyordum. Artık bunu aldığımız için bunu da alalım. Bu arada şunu da aldık. Werewolf Empathy. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Yani neredeyse hepsini aldık. İki tane kaldı. Bunları da bir sonraki bölümlerde toplayacağımıza eminim ben. Bu videoyu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni attığınız, yorum attığınız için de çok teşekkür ederim. Harikasınız, mükemmelsiniz, muhteşemsiniz arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere demeden önce beğenmeyi, yorum yapmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve zil tuşuna basıp bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.